Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sayfa yapmayı deneyeceğiz. Ben birçok kere sayfa yaptım ve başarılı oldu. Ama gelin görün ki o sayfaların hepsini kaybettim. Şimdi ben telefon kamerasından çekim yaptığım için elle tutuyorum. Ben bir tutacak gelip yönünü ayarlayıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar önce böyle oldu. Ben buradan çizerken siz göreceksiniz. Ama ben sonra size bitirdikten sonra detaylı bir çekim yapacağım. Şimdi bir kurşun kalem var. Ondan sonra ben sticker kitabımı da getireyim. Ay. Sticker kitabımda nerede olacaktı? Ah dur, unutuyorduk. Keçeli kalemler şöyle. Şöyle farklı tür kalemler. Yine keçeli gibi ben şunları bir yana alayım. Şöyle. Şöyle. Ondan sonra fosforlu kalemler. Şöyle renkte. Ondan sonra bir de sticker kitabımı bulursam onu da yapacağım. Aslında ben bununla yapacaktım ama Ölen Ördeğimin hikayesini yazınca bunun ucu bitti. 2 sayfa yazı yazdım, bitti hemen. Evet. Şimdi bakalım, buradaydı. Ben bulup geliyorum. Evet, buldum arkadaşlar. Şöyle bir temalı Hello Kitty ve arkadaşları temalı. Şöyle ben geri oturtayım yerine. Şöyle azıcık el girebilir oturttuğum için. Şimdi başlayalım. Sayfa yapacaktık. Şimdi sayfamızdaki en büyük şeyimize geçelim. Şimdi bende çok güzel post-itler, böyle bant da var. Güzel. Şimdi ilk olarak bantla başlayalım. Çünkü bant o sayfamızın kenarını güzel yapabileceğimiz bir şey. Bandımızı şöyle desenli bantlar olur ya. Hayvan desenli. Bunu bana Almanya'dan hediye getirilmişti.
Şimdi ben şey olduğu için hemen yırtılan bir bant ve ben de şöyle değişik bir görünüm vermek için bandı yırtarak desen vereceğim. Şöyle birazcık ileri alayım. Bandı yırttım. Tam ölçüsünü de aldım. Yırttım. Şimdi arkadaşlar buradaki en önemli öncelik uyumlu bir şey yapmanız. Yani stickerlarınızdan tutun renginize kadar sayfanız birbiriyle uyumlu olmalı. Ben açık pastel tonlarını tercih ediyorum böyle şeyler için. Evet, güzel oldu. Ben şunları bir kenara alayım. Çok güzel oldu. Şimdi ay 5 dakika. <laughs> Kuşlarım bir şey yapmıştı üstüne. Şimdi ben böyle çuyalı Kore kalem, <laughs> Kore'den getirilen bir kalem kullanıyorum. Bu arada ben Kore'ye çok meraklıyım ve bir veteriner olacağım. Kesin. Şimdi bu kalemimizi bir kenara alalım ve bu kalemin uyacağı bir post-it seçelim. Şöyle iki tür post-itim var. Bir böyle Mr. D'den aldım. Şöyle. <laughs> Çok kötü oldu ama biliyorum. Şöyle tavşanlı ve kameralı. Bu uymaz bence. Onun yerine şöyle meyve temalı. Meyve temalı daha güzel bir sticker'ım var. Onu koyayım diye düşünüyorum. Bu birazcık uzun sürebilir. Şöyle bir sürü desenim var. Gözükmüyor olabilir. Ama ben şunu seçtim. Şöyle çilekli böyle. Çuyayla da uyumlu olacak diye düşünüyorum. Böyle uzun çilekli bir post-it. Şimdi bunu alalım. Bende de normal bant da var. Onu da şey yaparım. Sabitlerim arkasını. Şöyle göstereyim de bunun üstüne çiğ gibi güzel şeyler yazacağız. Böyle sevimli. Of, her yere de kuşlarım tüyünü müyünü bir şey yapmış. Benim kuşlarım çok tüy döküyor çünkü tüy dökme zamanlarındaymış araştırdığım için.
Bu yüzden de öyle çok tüy döküyorlar. Ve şu anda dolabımın üstündeki hurçtalar, yani hurcun üstüne konmuş, beni izliyorlar. İşte müzik koyunca bir sürü shorts atmıştım onlarla ilgili. Ben şu bandın bir ucunu bulup geliyorum bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar yarım saat uğraşlar sonucunda bandın ucunu buldum ve birazını yapıştırdım ama gene tutmadı benim şansıma. Veya koparıyor. En azından şimdi kolay buldum. Ben hep bandın ucuna bir işaret koyarım ama bu sefer unutmuşum. Evet, şöyle koyalım bandımızı da. Şu umarım iyi tutmuştur. Ben hafif yan bir şey istedim. Şimdi üstüne de Çuya yazıyoruz. Dışını böyle pembişlerle geçeceğim. Nasıl yazıyor? Bakayım. Cuya. Bu video uzun sürebilir. Ben aradan keseceğim. Ama sonradan gene size bitirince detaylı göstereceğim. Birazcık uzun süreceği için öyle yaptım. Şimdi ucunda da şöyle bir tane keçeli kalemim var. Şöyle ucu yıldız baskılı, şöyle göstereyim. Böyle yıldız basıyor. Şimdi biz de bunu Çuya'nın hemen bir çaprazlarını basacağım. Birazcık tam basmıyor olabilir çünkü tam bastıramıyorum. Bir de şöyle sayfa başına bir de minik bir sayfa sonu amblemi. Şimdi oldu gibi gözüktü gözüme. Güzel oldu. Bayağı şimdi biz böyle şey bir çuya istiyorduk ya. Bunun içinde daha kapalı bir pembe kullanacağım. Umarım budur. Evet bu.
Evet. Ya müzik koyarım. Bilmiyorum. Ya da kesik kesip ben şuraya yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ilk şeyimizi tamamladık. Şöyle göstereyim. Bence güzel oldu. Ben şimdi bu kamerayı daha iyi nasıl gösterebilirim? Ona bir bakıp geleyim. Şimdi arkadaşlar ben kamerayı böyle ayarladım. Daha iyi gözüküyordur diye düşünüyorum. Bir bakayım. Evet, daha iyi gözüküyor. Ben şöyle devam edelim arkadaşlar. Ay arkadaşlar. Önce birazcık sallandı. Şimdi bizim buna bir başlık bulmamız gerekiyor. Şimdi ben Cinnamoroll'u kitabımdan şöyle bir sürü sayfam var. Cinnamoroll'un en pastel tonlu ve favori karakterim olduğunu düşündüğüm için Cinnamoroll'lu bir şey düşünüyorum. Shining to I am feeling shining today olabilir. Evet, bu olabilir. Bunu beğendim. Yanında bir de Hello Kitty de var. Bence uyumlu. Şimdi biz bunu nereye vuralım? Şimdi bunu da böyle şöyle vuralım. Evet, oldu. Şuraya da güzel oldu. Şimdi bizim bunu süslememiz gerek ve ben şuraya yazı yerleri yapmam gerek. Şimdi ben bir kalemimi bulayım. Allah, kalemimi kaybettim. Kalemimi kaybettim. Nerede bu kalem? Nerede bu kalem? Ben bunu bulup geleyim. Şöyle bulup geleyim. O sırada ben bu bölümü kesmiş olacağım. Birazcık daha açısını da net ayarlamaya çalışabilirim. Azıcık büyüteyim. Şuraya açı şimdi daha iyi oldu ve ben bunu kapatıyorum şimdilik. Geri döneceğim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi ben bir kapımı kapatıp geliyorum çünkü çok ses geliyor. Şimdi bizim bu sayfaya daha yapacak daha fazla şeyimiz var. Şimdi biz bana bir başlık yazalım.
Hala ses geliyor ama bu kadar yapabiliyorum. Sanırım altına müzik koyacağım gibi geliyor bana. Şimdi buraya da yazma yerleri yapacağız. Kuşlarım da gelmiş, aman da aman. Çizgiler birazcık yamuk oldu. Ama ben onu düzelteceğim bu videodan sonra. Artık bitirdiğimde shorts olarak da paylaşabilirim. Çizgilerini düzelttiğimde shorts olarak paylaşabilirim. Çünkü ben çizgi çizmekte çok iyi değilim. Evet, şimdi biz buna fosforlu kalemlerimizle şöyle açsa bir. Fosforlu kalemlerimizle arkadaşlar şimdi biz bunlara bir şey vereceğiz. Böyle dışına çizgi efekti yapacağız. Güzel olacak yani anlayacağınız. Kuşlarım çok acıkmış, onlar da kafeslerine girdi. Şimdi biz buna böyle... Bunlar bu arada fosforlu kalem ama hiç denemedim daha önce. Fosforlu olsa da olmasa da bana fark etmez yani. Çizsin de. Güzel çizsin de. Hem ben bunu ucuza almıştım. Birazcık da pahalı mıydı hatırlamıyorum. Hatırlamıyorsun, 35 ile 65 lira arasıydı. 65 ise hiç verilmez ama bilmiyorum, ben bunu bir yıl önce aldım. Evet, şimdi ilk yazma yerimiz bitti arkadaşlar. Şimdi biz bunlara başka bir tane şey daha bulmalıyız. Böyle şu Shiny'ye de bir şeyler bulacağım. Ama Shiny'nin tam çaprazına yine Cinnamoroll'lu bir etiket düşünüyorum. Ben de ona bir bakayım. Şu bir tane Cinnamoroll sayfası vardı. Bu değil.
Çok güzel sayfalar daha var. Ben bulamıyorum. Ay, Kuromi etiketine baksanıza arkadaşlar. Çok sevimli. Bu kitapta kendime alıkoyamıyorum. Ben şöyle geri geri gideyim. Belki de geride kalmıştır azıcık. Heh, geride kalmış doğru. Böyle değişik değişik Cinnamoroll etiketleri var. Ben sanırım pastel tonlarından gittiğim için şöyle güzel mavi pembeli. Bunun yanında Cinnamoroll'un bir tane <laughs> kız arkadaşı değil de bir tane kardeşiydi. Bilmiyorum, arkadaşıdır vardı. Var bir tane. Şöyle vurabiliriz. Aa, karşılıklı güzel oldu. Çünkü bundan daha çapraza gidemeyebiliriz. Evet, böyle güzel oldu. Şimdi benim aklıma güzel bir fikir yattı. Gerçekten. Burada yazma yeri yapacağız ama değişik bir yazma yeri gibi düşünüyorum. Değişik bir yazma yeri gibi düşünüyorum olursa. Şimdi ben gene bundan böyle çizgilerini çizip geleyim. Şöyle ters çizeceğim bu sefer. Öyle daha rahat oldum. Ben çizip geliyorum. Sizi de çok bekletmediğim için, istemediğim için. Şimdi arkadaşlar ben yaptım. Şöyle de göstereyim. Şöyle.